Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Modlu Survival'ın 3. bölümüyle karşınızdayız. Kaçıncı bölüm bu Kuzey?
Üçü.
Evet, 3. 3. Evet, tamam. O kadar çok bölüm çekince ses açık mı bende?
İki tane elması at bana.
Ha, tamam.
İstiyorum. İki tane elması at.
Ne?
İki tane elması at bana.
Ha. Tamam, atıyorum. Al bakalım.
At. Ama ikisini de. Ya bir tanesini at. Ben ikisini de dedim.
Tamam, al al al. Al.
Oh, tamam, seni rahat bırakıyorum. Bende iki tane demir var. Abi.
O demirlerle kalkan falan yapacağız Kuzey. Sakın harcama.
Tamam. Tamam. Ben acıkmışım. Bir yemeğimi yiyeyim.
Aa, ben kulaklığı unuttum.
Neyse.
Arkadaşlar siz bir durun. Ben kulaklık alıp geliyorum. Çok özür dilerim.
Aa, bak. Bak.
Hı. Ne oldu Kuzey? Anlamadım ben.
Abi orada sen gözüküyorsun.
Kulaklığı alıp geliyorum.
Evet. Niye haberim gitti? Artık.
Dedim ben de bir şeyler eksik ama.
Ben duymadım.
Geldim. Şimdi şu kulaklığı takalım.
Abi ben etlerimi pişirdim.
Tamam. Bir çekil. Ay.
Oh, koca popolu.
Gel. Kuzey. Benim popom büyük değildir.
Ödül poposu büyük.
Kuzey, popolar hakkında konuşmayalım.
Hadi.
Şimdi bu bölümde evi düzelteceğiz. Devam ediyoruz.
Ben bir avaliyim. Her zaman aval yerim.
Aval ne demek peki?
Bilmiyorum ki. Belki de şey demek. Fasaval.
O ne demek?
Bilmiyorum. Abi kafamı bas.
Mükemmel.
Kafamı bas.
Kuzey kafaya basılmıyor.
Basılıyor. Ya kafamı bas işte. Bak ne güzel. Şöyle bak. Ya vuracaktım. Ya abi vuracaktım ya.
Kuzey sen bir buraya spawn point'ini alsana yatakla.
Abi tatlı koyacağım ben.
Dur, bende tahta var.
Evet.
Tahta var bende.
Fırındaki tatlıyı çaldım.
You're so cool. Kuzey dur. Yanlış yapıyorsun. Kuzey yanlış yapıyorsun.
Ben bir.
Bekle.
Tamam. Şuradan parkur play yapacağım. Yetenekli. Küçük. Oo, teşekkürler. Oy.
Yatağını koy sen de diğer tarafa.
Yerleri yapınca.
Sen evleri ayrı istemiştin değil mi?
Evet. Ama ben birazcık büyük yap. Çünkü seni trolleyeceğim.
Tamam, trolle.
Abi. Abi bir dakika. Abi lütfen crafting koyayım. Bir dakika.
Oraya yatağını koyacaksın Kuzey.
Burada altın elma var mı? Böyle altın elma. Yok. Ne ya? Suluksuz abi.
Ne?
Usuluksun abi. Usuluksun abi. Altın kılıç, taş kılıç, tahta kılıç var. Temel böyle. Ay oy Allah. Oy. Ya benim niye öyle?
Benim evim de böyle. Birazdan büyüteceğim.
Büyütemiyor. Böyle bir ev istemiyorum ben.
Merak etme, evim böyle olmayacak. Bana tahta atar mısın?
5 tane tahtam var. Bundan sonra gir. Ya abi crafting'imi niye aldın?
Atıyorum atıyorum. Vurma. Vurma. Yatağını koy, spawn point'ini alsın.
<laughs> Başka bir ev. Böyle o var.
Kuzey uyu. Yatağını koy uyu.
Bekle yapacağım.
Merhaba. Merhaba kardeşim. Ama burada şeker kamışlarımız var.
Biz şeker kamış tarlası yapmadık Kuzey.
Şeker kamışımız var ama.
Onlar bizim değildir.
Bizim. Kesin bu. Oha, çok hızlı koşuyorlar. Akbaba, akbaba.
Şimdi gidip birazcık odun toplayacağım.
Baba, baba, baba. Baba mı? Güneş babam.
Sonra da evi birazcık genişleteceğim. Çünkü ev gerçekten çok küçük oldu.
Akbaba'yı öldü. Akbaba'yı öldürdüm. Akbaba'yı öldürdüm. Akbaba'yı öldürdüm. Abi elmas aramak gerek.
Sende zaten bir tane var değil mi? Biz yani şey yapsak kurtuluyoruz.
Bir tane elmas aramak gerek ama bir tane. Ha, ben bir
Sinirlendim.
tane elmas gerek. Oha!
Evet, obsidyen toplarız. Sonra obsidyenden set yaparız. Güzel güzel.
Obsidian modunu yaptın mı?
Her türlü setin modu var Kuzey.
Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ben burada güzel bir yer buldum Kuzey. Burada elmas olabilir.
Abi bekle, bekle, bekle.
Bak bana. Bak benim ekranıma.
Abi elmasa gidiyoruz. Bekle beni. Abi neredesin? Neredesin?
Yakında yolları da yapacağız bu arada.
Ha, oradasın. What the?
Dur dur dur. Sen nereye gidiyorsun?
Ya yanlışlıkla şuradaki çukura düştüm.
Kuzey gel bak ben neredeyim? Kuzey. Bul beni.
Ya burada mısın? Ha, buradasın.
Buradan böyle ileriye doğru koş.
Abi bir dakika.
Bulacaksın orayı. Köy mü var orada? Köy yokmuş, tamam.
Abi etimi attım.
Tamam, sen pişmiş mi?
Yanlışlıkla ben etimi... Evet.
Tamam, al onları.
Şunları ben alacağım. Ya, oh, 24 tane etim var.
Evi yapmaya devam ediyoruz.
Abi yedim. Abi nerede elmas o kanyon?
Kuzey Kanyon uzaklarda.
Ama ben istiyorum.
Peki kanyon nerede?
Uzakta.
Çok uzakta. Ha, köstebek. Oha, köstebeğe vurdu. Ben köstebeği öldürdüm.
Aa, saldırıyor bir de.
Ne?
Bir yaratık vardı da tatlış.
Hangi yaratık?
Tatlış bir yaratık gördüm de saldırıyormuş Kuzey ya.
Yeah. Ay, bence aynı olsun evimiz. Sana seni trollemeyeceğim. Ay, bence evimiz ayrı, aynı olsun, aynı.
Aynı evde yaşamak istersek şuradaki tahtaları kıracağız sadece.
Ay, aynı evde.
Mesela şu anda aynı evde yaşıyoruz Kuzey, sadece birbirimizi
Ay, çok iyi böyle.
görebileceğimiz bir cam var.
Böyle ev çok iyi.
Evet.
Böyle ev çok severim ben.
Dur bakalım. Kendi tarafımı da birazcık genişleteceğim.
Abi bende böyle kitap var. Bende böyle kitap var. Ne işe yarayacak?
İstersen sen onu bana ver, ben büyüsünü okuyayım.
Ama tekrar at. Tekrar atacaksın.
Tamam. At.
Tamam. Al.
Yumuşak düş Kuzey. Bunun botuna basarsan eğer yüksekten düştüğünde fall damage yemeyeceksin.
Güzel.
Yani
Bunlar şey köyden bulmuştum.
tamam. Yüksekten düştüğünde canın az gidecek.
Çok pek canım gidecek mi?
Gidecek ama daha az. Hani biz aynı yükseklikten aynı botlarla atlarsak ben öleceğim, sen ölmeyeceksin. Ama senin de bir kalbin yarım kalbin kalacak.
Güzel. Güzel.
Evet, yani çok kötü bir şey değil aslında.
Ay, ben bir basmalı kitap sandım.
Büyü basmalı kitap zaten.
Bu mu?
Evet. Sesim niye böyle oldu ya?
Eşek ses.
Aman boş ver.
Sesin çok...
Kuzey eve deve girecek.
Deve. Çuş. Yuh. Deve be.
Ya da dur şöyle olsun. Benim sesimde bu arada gerçekten bir sıkıntı var ya.
<coughs> Yaptım.
Ha, tamam, düzeldi sesim.
Tahta koydum evime.
Sesim düzeldi.
Öl. Aa, saldırıyormuş bu. Saldırıyormuş bu.
Mirketler saldırıyor Kuzey.
Abi Mirket'e saldırdım. Mirket saldırıyormuş.
Kuzey.
Mirket. Abi köstebekle ne işi yapma ya. Abi ölürse hiçbir şey çıkmıyor köstebeği.
Evet, çünkü bizim yüklediğimiz modda şey var.
Hı?
Vahşi hayvanlar.
Mirket.
Demek ki mirket vahşi bir hayvanmış.
Mirket.
Tatlı ve geyik.
Mavi sonu.
Çıkamadım üstüne. Odun kırıyorum. Kuzey sen niye yardım etmiyorsun hiç?
Tamam. Abi ben kaktüsle kendimi kalp yapabilecek miyim?
Tam sana kendine iyi yarım kalp yapmalar mı diyeyim, ne diyeyim Kuzey? Çık gel yardım et.
Abi bir kalp.
Şimdi o bir kalbi de ben indireceğim.
Hayır abi lütfen indirme ne olur.
Üşendim, gitmeye TP atacağım.
Öldürecek misin be?
Hayır. Kuzey ev yapmak için odun topladım sadece.
Al sana.
Benim canım full yalnız.
Ben acıkmıştım, etimi yedim.
Bu et bu arada çok doyuruyor.
Evet. Abi bu et beni hiç aç tutmuyor.
Yatağını verir misin bana?
Hayır vermeyeceğim.
Neden?
Bekle koyacağım. Nereye koyuyorum? İlk önce altı yapalım. Altı kırayım ben. Küreğimle. Küreğimle kırıyorum.
Tamam. Benim nedense bu videoda hiç konuşasım yok. Odaklandım çok fazla evin yapımına.
Hayır hayır hayır. Hayır bekle bekle bekle.
Ne oldu?
Oyun kendi kendine. Hem oyunum az önce delirdi de.
Aa, senin oyunun hep deliriyor.
Game mode kayıtı. Ha, sence böyle bir şey olabilir mi?
Nasıl bir şey?
Böyle bir ev olabilir mi? Şimdi
Gerçek hayatta bence böyle bir ev yapmazlar.
evet. Böyle daha büyük bir ev yaparlar.
Çünkü biz çıldırmış gibi oynuyoruz bu oyunu. Kuzey dur. Ne yapıyorsun?
Baba. Abi ben böyle yapmadım. Oyunum delirdiği için kendi yaptı öyle.
Tamam.
Ben yeri kırdım.
Şöyle şöyle şunları koydum.
Ağaç toplamaya gidiyorum. Baltamı elime alayım.
Sonunda yardım ettim ama zamanlama pek uyuşmadı.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Benim taş kılıcım kırılmak üzere. Bekle bir çıkarayım da. Oo abi benim dev setim de kırılıyor.
Benim setim kırılmış.
Ama benim kırılmadı. Allah ben çukura düştüm. Abi kurtar beni. Abi kurtar beni. Abi kurtar beni. Kurtar beni. Dünü dünü dü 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 dün dün. Dünü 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 dün. Abu. Abi kurtar beni.
Kuzey sen kendini kurtaracaksın ama.
Abi ama çıkamıyorum. Çıkamıyorum yoksa öleceğim ve...
Bak yukarıda nefesini tut, aşağıya in, aşağıdan yukarıdan çıkabileceğin blokları kır. Bak mesela şu kırılabilir.
Ne kırılabilir?
Önce şunu kır.
Sonra
Küreğini al. Küreğin. Biraz nefes al, sonra onun diğer tarafındaki bloğu kır. Yani o kadar zor bir şey değil ki bu.
oh be! Çıktım.
En sonunda Kuzey.
En sonunda. Ama gece
Sen bu arada yatağına dokundun mu?
yatağımı koymadım ki. Burnum bayağı üşümüş benim.
Tamam. Ne kadar odun topladın?
Sıfır.
Ne?
Sıfır.
Kuzey yat uyu.
Bekle. Ay, öldürme beni.
Kuzey uyu. Kuzey gel buraya. Koy yatağını.
Bak sen git kendi evine.
Tamam. Bak Kuzey. Nak. Ya olmuyor, yatak çok uzaktaymış. Nak ne ya?
Abi dur bakayım. Ha. Abi yanlışlıkla yatağına dokundum.
Ben bu arada bu koyu meşe kapısını çok seviyorum.
Bende de mi o kapı var?
Hı hı. İkimize de aynı kapıdan yaptım.
Abi ama benim böyle top, böyle altın ne olacak?
Odun toplayıp kendin yapacaksın artık. Her şeyi de benden bekleme.
Hayır. Benim kafama göre bir ev yap.
Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Dur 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 dur.
Dördüncü bölümünü çekeceksin.
Bu etin ne kadar doyurduğunu artık şey yapacağım. Birkaç dakikadır bunu bekliyordum.
Hadi. Hadi hadi.
Bakalım ne kadar doyuruyor.
<laughs>
3,5. 3,5 cam, 3,5 açlık barını dolduruyor. Tamam, güzel. Like at, abone ol. Bye bye.